Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Kur'an-ı Kerim kelime mealinde dört yüz elli üçüncü sayfaya geldik ve Kur'an Meali nokta com sitesinden satır arası meal bölümünden çalışıyoruz. Bu sayfa Sad suresinin on yedinci ayeti kerimesiyle başlıyor. İsbir, sabret, ala ma yekulune, onların dediklerine. Bu ala, onların dediklerine karşı gibi bir mana katıyor. Evet, vezkur ve hatırla, an, zikret, abdena, kulumuz Davud'e, Davud'u hatırla. Zel eydi, güç sahibi. Bu ze sahibi manasında. El eyd, hani el anlamında, fakat burada güç manasında. Evet, güç sahibi Davud'u hatırla. İnnehu, çünkü o evvab, bize çok yönelirdi. Evet, çok e, başvururdu, çok yalvarırdı. İnna, elbette biz sahherna, musahhar kılmıştık, boyun eğdirmiştik. El cibale, dağları, ma'ahu, onunla beraber. Evet. Yusebbihne, tesbih ederlerdi. Bil aşiyi, akşam, vel işrak ve sabah. Vattayra, ve kuşlar, mahşuraten, toplanıp gelen kuşlar. Küllün, hepsi, lehu, ona, evvab. Evet, katılırdı. Burada evvab, yani onun gibi e, ne yaparlardı? Allah'a niyaz ederlerdi, yönelirlerdi. Ve şeddetna, güçlendirmiştik, mülkehu, onun mülkünü, ve ateynahu, ve kendisine vermiştik, el hikmete, hikmet vermiştik. Ve faslel hitap, bu hükümde ayırt edicilik, yani kesin hüküm verme. E, burada hitap, bakın konuşma manasında, fasıl ayırt etme, bu aynı zamanda hüküm verme manasında, konuşurken en doğru hükmü verme gibi bir mana var. Ve hel etake, sana geldi mi? Nebe'u, haberi, el hasım, husumet edenler, yani hasımlar, hasımların, davacıların haberi geldi mi? İzhani tesevveru, tırmanmışlardı. El mihrab, mihraba, burada mabedin duvarına tırmanmışlardı. Evet, yine Hazreti Davud Aleyhisselam'ın bakın kıssasından. İzhani dehalu, girmişlerdi, ala Davud'e, Davud'un yanına girmişlerdi. Fefezi'a, korkmuştu, minhum, onlardan. Kalu, dediler ki la tehaf, korkma, hasmani, biz iki davacıyız. Baga ba'duna ala ba'din, yani bizden biri ötekine e, haksızlık etti, saldırdı. Fehkum, şimdi hükmet, beynena, aramızda, bil hakkı, hak ile. Ve la tuştit, haksızlık etme. Vehdina, ve bizi e, götür, ilet, ila sevai, ortasına, adalete, esrat, yolun ortasına götür. Yani doğruya götür, doğru hükme götür, adalete götür.
İnne doğrusu hâzâ bu ehi kardeşim, e, evet bu kardeşim lehu onun vardı tis'un e, ve tis'une, yani tis'un ve tis'une doksan dokuz naceten koyunu vardı. Veliye benim ise nacetun vahidetun bir tek koyunum vardı. Fekale fakat dedi kardeşim ekfilniha onu da bana ver, ekfilni evet, bana ver ve azzeni ve bana ağır bastı fil hitabi konuşmada. Konuşmada bana üstün geldi. Kale dedi ki Davud Aleyhisselam lekad zalemeke sana zulmetmiştir bi suali nacetike senin koyununu sual istemekle ila niacihi kendi koyunlarına katmak istemekle. Ve inne zaten şüphesiz kethiran çoğu minel hulatai karıştıranların yani ortakların çoğu le yebgî zulmederler bazıhum ala ba'd birbirlerine zulmederler. İlla hariç ellezine amenu iman edenler ve amilus salihati ve salih amel işleyenler hariç. Ve kalilun mahum onlarda ne kadar azdır. Ve zanne sandı Davudu Davud ennema fetennahu kendisini denediğimizi sandı. Festağfere mağfiret diledi Rabbehu Rabbinden ve harre kapandı rakian. Evet, rükû ederek ve enab e, ve bize yönelerek. Evet, burada harra secdeye kapandı manasında. Evet, bu secde ayetidir. Fegaferna biz de affettik lehu onu zalike evet o, bu, bu yaptığını yani ondan bunu affettik. Ve inne şüphesiz lehu onun vardır indena yanımızda lezulfa bir yakınlığı vardır ve husne meab ve bir husnü yani güzel bir geleceği vardır. Ya Davud ey Davud inna elbette biz cealnake seni yaptık halifeten hükümdar yaptık fil ardı yeryüzünde. Fahkum o halde hükmet beynen nas insanlar arasında bil hakkı adaletle ve la tettebi uyma el heva hevasına arzusuna uyma insanların feyudilleke yoksa seni saptırırlar e, an sebilillah Allah yolundan. İnnellezine muhakkak o kimselere yadillune sapan an sebilillah Allah'ın yolundan sapan kimselere lehum onlara vardır azabun bir azap şedidun şiddetli bir azap vardır. Bima nesu unuttuklarından dolayı yevmel hesap hesap gününü unuttuklarından dolayı. Evet, burada kalıyoruz. Gelecek bölümde inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.